Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni çekimlerinin en güzel görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Emanet dizi ekibinin e, sezon çekimleri sırasında paylaştıkları yepyeni kamera arkası setten görüntüler geldi arkadaşlar ve bu muhteşem görüntüleri, muhteşem paylaşımları sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.